Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şeyden bahsedeceğim. Herobrine. Bunların arasında çok efsane bir karakter. Bu Herobrine nasıl çıktığını sizinle anlatayım isterseniz. Şöyle bir olay oldu. Notch'un bir kardeşi vardı, yani Minecraft'ın yapıcısının bir kardeşi öldü. Ondan sonra ölen kardeşinin anısına, bir dakika, sesleri geldi ama şöyle ölen kardeşinin anısına, yani oyuncuların arasında çok konuşulan bir hikaye. Ölen kardeşinin anısına bir Herobrine yaptı. İlk başlarda Herobrine modsuzdu. Alfa'da çıktı ortaya. Çoğu alfa oynayıcısı hala konuşuyor. İngilizler yeni alfa'yı açıp, daha doğrusu Minecraft'ta yeni başlamış olanlar, alfa'yı oynayanlar, durun göstereyim. Alfa'da çıktı gördüğünüz üzere. Bir şey olsun. Alfa, Minecraft Alfa ve 1.2.0 alt çizgi 2.0'da çıktı arkadaşlar Herobrine. Çoğu yerde madenlerde görüldü. Çoğu zaman şeylerde görüldü. Dışarıda görüldü. Beyaz gözlü olan Herobrine Notch'un bir kardeşinin anısına gelmiştir. Eskiden modsuz geliyordu. Ama artık modlu. Yani 1.5.2 sitelerinde çoğunda Herobrine kaldırıldı yazsa bile Herobrine totemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Notch'un ölen kardeşinin anısına yapılmış böyle bir mod ve mod olmadığını anlayan çoğu kişi çok korkuyordu. Herkes korka korka oynuyordu Alfa'yı. Doğru düzgün oynamayı beceren olamıyordu. Korktukları için oynayamıyorlardı. Sonra da modları yapıldı ve korkuları az da olsa sinmiş oldu. Herobrine oyunda efsane bir karakter. Efsane kalması tercih.
Herobrine'e Alfa'yı oynayanlar lütfen Herobrine'e dikkat etsin. Ve la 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 la.